Aşkının Lezzet Mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere kahvaltılık çok lezzetli pişi tarifim var. Kabımızın içerisine bir yemek kaşığı kuru maya, bir yemek kaşığı şeker, bir su bardağı ılık sütümüzü alalım. Hepsini şöyle bir karıştıralım. Mayamız eriyene kadar birkaç dakika bekleyelim. Mayamız eridi. İçerisine bir adet yumurta, iki yemek kaşığı yoğurt, üç yemek kaşığı sıvı yağ, bir tatlı kaşığı tuzumuzu da ilave edelim. Tekrar hepsini şöyle güzelce karıştıralım. Unumuzu ilave edip hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Hamurumuzu yoğurduk arkadaşlar. Yumuşak, hafif ele yapışan bir hamur elde ettik. Hamurumuzun üzerini kapatıp mayalanmaya bırakalım. Hamurumuz mayalandı. Hamurumuzun maya kokusunu çıkaralım. Tezgahımıza un serpelim. Hamuru tezgahımıza alalım. Hamurumuzu toparlayalım. Hamurumuzu birkaç parçaya bölüp bezeler haline getirelim. Bezelerimizi yaptık. Tabağımıza biraz un serpelim. Bezelerimizi tabağımıza alalım.
Üzerini kapatıp on dakika dinlendirelim. Dinlendirdiğimiz bezeyi tezgahımıza alıp açalım. Yumuşak hamur olduğu için hafif unlayalım. Hamurumuzu bu şekilde kapatalım. Serçe parmağımızla üzerine böyle bastıralım. Çok kolay bir tarif arkadaşlar. Sabah çayınız demlenene kadar yapacağınız lezzetli tariflerden bir tanesi. Asla yağ çekmeyen bir tarif. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Bu kadar yeterli. Burayı üzerine getirelim. Ve bu şekilde üzerine bastıralım. Şeklini verelim. Diğer pişilerimizi de aynı şekilde yapalım. Hamurlarımızın hepsini yaptık arkadaşlar. Tekrar yerlerinin belli olması için üzerlerinden bu şekilde gidelim. Pişilerimizi bu şekilde dizdik arkadaşlar. Yapışmaması için altına bez serdik. Şöyle üzerine kapatıp on dakika daha bekletelim. on dakika dinlendirdiğimiz hamurlarımızı ocağımıza alıp pişirelim.
Sıvı yağımızı biraz ısıttık. Hamurlarımızı arkalı önlü çevirerek pişirelim. Gördüğünüz gibi balon gibi oldu arkadaşlar. Bakın. Puf puf kabaran, asla yağ çekmeyen pişi tarifi. Pişilerimizi havlu kağıt serdiğimiz tabağımıza alalım. Diğer hamurlarımızı da aynı şekilde pişirelim.
Evet arkadaşlar, pişilerimiz hazır. Şöyle bakın. Puf puf kabaran pişi tarifi. Sabah kahvaltılarınız ve çay saatleriniz için çok lezzetli bir tarif arkadaşlar. Şöyle bakın. Puf puf kabaran pişi tarifimi umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma ücretsiz abone olup bildirim zilini açarsanız çok memnun olurum arkadaşlar. Bana desteklerinizden şimdiden teşekkür ediyorum. Umarım bu tarifimi de beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videolarımı izleyip beğeni yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Afiyet olsun. Hoşça kalın.